Ne edeceksiniz adını? Ha? Tanıyacağınız mı? Belli ki buralardan değil.
Onu nereden bildin baba?
E buralı adam uçar mı kızım?
Uçmaz mı?
Bilmiyoruz. Bilmiyoruz uçar mı uçmaz mı? Hadi.
Zeliş, iyi misin? Bir şeyin yok değil mi?
Hiç. İyiyim, iyiyim. Ne oldu? Bunun için mi geldin?
Ya konvoy kaza yaptı dediler. Arabaya nasıl bindim, buraya nasıl geldim bilmeyeyim valla. Var ha, sana bir şey oldu diye çok korktum kız.
Ha, iyiyim. Geldin gördün işte iyiyim. Hadi sen güle güle buralarda da çok dolaşma.
Zeliş, ben bir şey için daha geldim buraya. Mallar telef olmuş diye duydum.
Ne oldu? Çok mu hoşuna gitti?
Yo da 3 gün içinde borcumu nasıl ödeyeceğim merak edeyim.
3 gün mü? Haftaya diye konuşmadık mı biz?
O malları satacağım dediğin için öyleydi. Bekleyeyim bekleyeyim birkaç gün daha bekleyeyim dedim ama. Şimdi işler değişti.
Ne değişti ya? Ne değişti? Sen bana söz vermedin mi?
Ben sözümdeyim. Kimseye de bir şey demeyeyim. Ama benim paramı da düşünmem lazım. Para yok, mal yok. Yarın alacaklılar kapıma üşüşür. Bunlar üşüşmeden önce benim hesabımı görmem lazım.
Ya sen ne pis herifsin ya. Sen ne pis bir herifsin. Anlayış göstereceğine gelip bir de akbaba gibi üstümüze çöküyorsun. Hiç mi utanman yok senin?
Ben esnaf adamım Zeliş Hanım. Ticarette utanma olmaz. 3 gün içinde 500 binimi isteyeyim ona göre.
Yoksa?
Yoksa bir şey olmaz. Bir gün babam bahçeye gider. Bir bakar ki bahçe benim. Ne olduğunu anlamadan gerisin geri eve döner. Bir bakar ki Zeliş kızı senet karşılığı evi de bağ vermiş. Ne oldu? Zeliş Hanım'ın verecek bir cevabı kalmadı mı? Yok mu? E hadi bana eyvallah o zaman.
Ah kuşum. Çok mu dertlendin sen? Yine dalanan şeytanları taşlıyorsun. Baksa, Soner'e mi gidiyor bu taşlar yoksa? Gördüm demin, konuşuyordunuz. Niye gelmiş o kelek turşusu?
E neye olacak? Geçmiş olsun demeye gelmiş.
Maşallah, taş kıran kara haber muhabiri gibi bu herif. Hemen bitiveriyor.